Evet, daha önceden dilmiş olduğumuz limon ve portakallarımızı rondodan geçirmek üzere hazır hale getirdik. Bunları frozen, yani donmuş vaziyette yapmakta fayda var. Çünkü daha kolay işlem yapabilirsiniz. Öbür türlü zorlanabilirsiniz. Şimdi daha önceden kesmiş olduğumuz portakal ve limonlarımızı mikserimizin içine koyduk ve bunları biraz sonra granül hale getirmek üzere işlem yapacağız. Daha önce yaptıklarımızı bir kaba aktarıyoruz. Bunlar şu anda granül halindeki portakal ve limon parçacıklar. Evet, aynı işlemi diğerleri için de yapıyoruz. Ta ki böyle granül olasıya kadar. Evet, yaptığımız işlemden geçirdiğimiz portakal ve limonları parçalara ayırdıktan sonra bunları bir kapta topluyoruz. Daha sonra bunları nasıl işlem yapacağımızı bir sonraki videoda göreceksiniz. Evet, limonatamız şu anda belli bir kıvama geldi. Konsantre olaraktan. Şimdi biz bunu süzeceğiz ve burada bu kabımızın içine saf su olaraktan, konsantre olaraktan boşaltacağız. Şimdi hep birlikte yapalım.
Evet. Bunu güzelce süzdükten sonra posalarını atmayın. Posalarını saklayın. Onları da gene bir işlemden geçirip tekrar kullanabilirsiniz. İkinci kez elde edebilirsiniz. Şu anda suyunu süzüyor. Ve bu su bu görmüş olduğunuz kırmızı haznede birikiyor. Konsantre olarak da. Biz bunu sulandıracağız. Güzel bir tat alıncaya kadar sulandırdıktan sonra bu görmüş olduğunuz limonatala koymuş olacağız. Evet. Sonra da ikram edeceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ta ki bu görmüş olduğunuz konsantre şekerle karışık portakal ve limon granülleri konsantre olduktan sonra bitene kadar. Evet. Evet, konsantremizi tamamen süzüp bu konteynerin içine koyduk. Ve hatta ben onun bir kısmını bu şekilde kavanoza koydum ki daha sonra kullanmak üzere. Artan posayı da bir başka konteynere koydum. Bunu tekrar işleme tabi tutup tekrar limonata elde edebilirsiniz daha sonra. O yüzden bunu şimdilik kaldırıyorum. Kapatıp kaldırıyorum. Evet. Buradaki konsantre limonatamızı da şimdi sulandıracağız ve burada bu konteynerimize koyup limonatamızı son olaraktan yapmış olacağız. Evet, limonatamız hazır. Şu anda konteynerimizin içine koyduk. İçilmeye hazır. Ayrıyeten iki tane kavanoz konsantre limonatamız var. Bunu buzdolaba koyup ihtiyaç halinde tekrar sulandırıp kullanabiliriz. Şu anda bu görmüş olduğunuz sulandırılmış konsantre limonatayı içmek üzere hazırım. Evet, taze nane koyduktan sonra da bunu daha lezzetli bir şekilde içebiliriz. Evet.
Mükemmel. Sizler de deneyin. Seveceksiniz. Bahçemizden taze naneyi kopardık ve şimdi bunu bunun içine de koyabiliriz ki daha lezzetli olsun. Evet, bunu yapraklarını koyuyoruz. Evet, bu şekilde koyduktan sonra nanelerimizi de. İsterseniz biraz bir iki limonu birkaç böyle slice'lara dilip parçalara dilip içine de koyabilirsiniz. Görüntüsü güzel olur. Şu anda hazır limonatamız. Afiyetle içilmeyi bekliyor. Allah sizler sağlıklı içmeyi nasip. Evet, bu şekilde koyduktan sonra nanelerimizi de. İsterseniz biraz bir iki limonu birkaç böyle slice'lara dilip parçalara dilip içine de koyabilirsiniz. Görüntüsü güzel olur. Şu anda hazır limonatamız. Afiyetle içilmeyi bekliyor. Allah sizler sağlıklı içmeyi nasip etsin inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.